Oğlum senin tavana <laughs> ateş ediyorum ya.
Yoğurt da çok
<laughs> Aa beni gördü piç. Nereden sıkıyor lan? Aa gördüm. O da çatıdaymış. Kanki bir ses yapma la. Şuradalar.
Enemies ahead!
Ses yapma diyorum, hayvan gibi koşturuyorsun ya. Aa ok, adamı vurdum okla. Sırtında okla geziyor. <laughs> Oğlum. Aa vurdum. <laughs> Şurada şurada bas bas, okla vurdum adamı.
Enemies ahead!
Bas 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 bas. Şu evin arkasındalar.
Enemies ahead!
Tam oradalar. Beyaz evin solunda.
Valla yok. Açacak yeri de kalmadı. Yanıyor.
Beni ne sandın lan sen? Bırak lan ölsün sen. Beni ne sandın lan?
Ağzına tükürdü. <laughs> İterim.
Bak Onur'a bak, arkadan kerkiniyor.
Götünü kerkiniyor. Pislik ya.
Oğlum bu sis hakkı ne lan Onur sendeki?
Pelikanın orada.
yüz yirmide. yüz yirmide kayalıkların orada.
Şurada. Gel.
Enemies ahead!
Oğlum şu pelikanı kurtarsaydınız yazık lan. Dur lan pelikan. Oğlum dursana pelikan.
Arkaya gel, arkaya gel. Buraya gel, buraya.
Neyse kurtardık zaten.
Aa adam geldi, adam geldi.
dört x vardı.
Tolga gör. Aa şurada şurada arkadaşı, gitme gitme gitme.
Tamam öldü.
Melisa. Şurada şurada. O bot.
Tamam o da öldü. Başkası çatışıyor burada. Arkada.
Kimse ölmedi. Adam burada.
Öldürdün mü?
Eee, kızın deli gibi vurdu. Arbaletle. Burada A V M'li piç var kayaların arkasında herhalde. Burada bir yerde.
Üç, üçümüz ölmeden yersek oyun alırız.
Kulübede kulübede.
Ya gördüm. Canı felç, canı felç.
Basın basın, ben kit basıyorum.
Bomba attım, bomba attım, bomba attım.
Güzel. Dur. Tamam.
Beni kim yıktı la Tolga? Gel. Şuraya gel, şuraya gel.
Tamam tamam. Burayı iyi.
Bomba geldi, sis mi geldi? Oğlum soldan biri geldi Tolga. Hem soldan hem sağdan geldiler.
Bir cam bassam.
Enemies ahead!
Kayanın taşına. Heh. Onur bana gel Onur.
Güvende misin lan?
He.
Bingo.
Arbaletle vurdum kökoyu.
<laughs>
La bir de sis atması lazım. Çok açıkta şu an ya.
Onu da vurdum. Sonuncu.
Gel.
Arbalet show.
Sonuncu nerede ki?
Sen bir yan. Arbalet show. Sık bir iki tane onu. Sıkın sıkın. Bunu da vuracağım. Sık sen.
Nerede? Adam nerede ki?
Şurada.
Adam nerede? Görmedim ki.
Enemies ahead!
Ha. Adam orada değil lan, şurada şurada.
Enemies ahead!
Ben nereye işaretliyorum amına koyayım? Orada işte. Avgu var.
Ağacı işaretlemişsin.
Yandı.
Bomba at.
Ben de yakacağım dur. Dur dur bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Dur dur atma atma atma. Gazda kalacak.
Molotof attım.
Gazda kal.
Yanacak o ya.
Arbaletle vuracağım. Vurma vurma vurma. Gazda kalsın. Vurma vurma. Ya. <laughs> Oğlum. Arbaletle yok ettim beni adamları. Arbaletle yok ettim ya. Komedi ya. Tolga'yı gördün mü?
Yak. Yaktım malı.
Gördüm adamı. Geliyorlar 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 geliyorlar.
Enemies ahead!
Bize doğru geliyorlar. Hile mi lan bunlar? Tam üç yüz yirmi yönündeler. Sıkmayın. Bakıyor şu an. Sıkma. Gelsin yakına. Drop'a doğru geliyorlar. Kayanın arkasında bekle bekle bekle. Oğlum niye aynı yere geldiniz? Eğil.
Geldiler lan.
Tamam kal orada.
Gösterme mesela gösterme gösterme sıkma.
Gösterme. Bak.
Melisa. Şimdi sıkalım Emre öğrenci. Ha sık.
Hayırdır?
Bir kişi daha var.
Hadi be. Arbaletle vuramadım ya.
<laughs> Ben vurdum ben vurdum. Aa, bak Taner de bak bak Melisa.
He.
Enemies ahead!
He. Ya ben vuramadım Emre Arbaletle.
A
<laughs> Arkadaş, arkadaşlar var orada.
Uçak geçiyor ya Onur. Tam bir yerden çıkış yok mu ya? Ya görüyor musun şanssızlığı?
Oradan sağ, soldan soldan dolan işte lan. Oradan gitmeye çalışma.
Da çıkması lazım buradan. Burada şöyle çıkar mı?
Çıkmaz. Arkadan dolan.
Burada kaldım amına koyayım.
Almazsın. Şuradan dolanma vardır bak. Geri gel.
Nasıl ya?
Hadi.
Oğlum bayıldı da.
<laughs> Silahla vur lan şunları.
<laughs> Sesi duydum.
Hı. Arkandaki de birkaç tane var. Onun yanına çık onu öldür. Bomba geldi. Emre nerede lan? Aa burada. Emre biri de solda. Emre solda. Duramam orada. Solda. Vur şunu vur solunda. Daha öleceksin lan. Heh. Emre beni kurtar la gazdan öl.
Bayıldı mı öldü mü?
Öldü.
Enemies ahead!
Burada mı? Bomba sallayayım ona.
<laughs> Bayıldım arbalet.
Enemies ahead! Enemies ahead!
Bekle. Yerimi aldım bekliyorum. Yerimi aldım bekliyorum arbalet için. Evdeler. Çatıda da olabilir.
Kişi mi?
iki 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 ikiyiz işte. Şu sarı evdeler. Bekle.
Hangi? Kenardaki evde mi?
La şu ev la da.
Enemies ahead! Enemies ahead!
Sarı diyorum karşıdaki. Başka sarı ev mi var? Ben evin sağına bakıyorum, sen soldan bak. Gösterme fazla.
Şaşırttım ben. Yedi bir tane.
Çatıya çıkacak o salak. Bekle.
Bekliyorum.
Bak hedef şaşırtıyorum. Bak arkaya indi bir tanesi.
Sanki buradan geçti biri he sanki.
Enemies ahead!
O bende. Aha senin olduğun evde herhalde. Bir tanesi de.
He, aynen aynen ayak sesi var.
Dur dur. Bekle. Çekil çekil. Bekle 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 bekle. Şu odada. Çatıda mı güzel?
Buradaymış la. Allah seninle.
Diğer salak şu eve geçti.
Enemies ahead!
Ağacın arkasında da olabilir.
Tamam onu arbaletliyoruz ya.
<laughs>
Seni yarrağımı kafası vur.
Yarrağımın kafası.
Vurma hemen. Bir de kamuflaj giymiş enayi.
Vur lan şunu.
Adamla oyun, oyun oynuyoruz resmen.
Bir sağdan vuruyorum, <laughs> bir soldan arbalet yiyor üç tane.
Salak ya.
Öl la.
<laughs>
<laughs> La ok kalmadı. Samet botu.
I got supplies.
<laughs> Havada vurdum.
Dur.
Bir daha olacak. Bir daha olacak ben biliyorum ya.
Ne? Neyle vurduğuma baksana bir.
Arbelet.